O ne la? Ana fosil buldum. Komik mi yani? Video başlar başlamaz soğuk espri yapıyoruz ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra Enes Arda Çetin, yani namı değer Kurye Enes'le beraber Safranbolu'dayız. Motovlog bu kadar. Başlayamadım videoya ama olsun. Bak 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 bak. Başlar başlamaz kaydırıyor. Kamera açısında hafif bir oynama yaptım. Bakalım nasıl olacak kamera. Bugün Y K S sınavları vardı. Trafikler biraz kalabalık. Bu yüzden öncelikle biz, sonra sizler arkadaşlar dikkat edin. Boş yaptık şu an. Bayağı bir duyar kastık. Bak bak nasıl kaydırıyor. Yapma, tekere yazık, tekere. Dayı ne yapıyorsun? Takmışsın renkli gözlükleri, üzerimize üzerimize sürüyorsun ya. Kamerayı böyle taktım ama çok ağırlık yapıyor ya. Bugün ne yapıyoruz? Bugün serserilik yapıyoruz. Mesela, misal. Tabii yapıyorsan eğer bir hata yaparken dikkat edeceksin. Kural dışı bir şey yapıyorsak dikkat edeceğiz. Mesela bu adam bizim oradan gelebileceğimizi düşünmüyor. Bakmasına da gerek yok. Onun için biz dikkat edeceğiz. E, bugün bayağı duyar kasıyorum. Evet, Enes Arda Çetin uzaktan hızlı hızlı gidiyor. Ona yetişemiyorum. Çok hızlı bir sürüyor. Benden çok hızlı, yetişemiyorum. Enes, video izliyorsan beni duy. Bu kadar hızlanma. Yetişemiyorum sana. Arkandan bakmak olmuyor. Gitme kal diyemedim. Hadi bir bas. Bu yerlerde neler var böyle? Geç bakalım dayıcım. Sonuçta yol senin değil mi? Lan ne dökmüşler ya? Ne dökmüşler buralara? Ayıp ya. Of, o ne? O ne? Motor mu o? Ya ben böyle motor görünce niye böyle oluyorum ya? <laughs> Arkadaşlar aşk aşk. Ne yapalım? Motor işi sevda işidir. Böyle çocuğuna, çoluğuna, ailene bakıyormuşsun gibidir. Sadece motorda değil bu. Severek yaptığın ya da severek baktığın her şeyde vardır bu. Araba. Yani sadece motorcular değildir böyle aşkla aracına bakan.
Like atın videoya.
Ne?
Videoya like atın.
Sen dersin de atmazlar mı be?
Ha, kamera kayıt.
Evet, onu çevireceğim.
Ya sen var ya.
Kurguda uğraşıyoruz ya. Serseri misin mübarek be?
Baki, kurye beni görünce gaza geldi.
İçinde taş var galiba la. Baksana Enes'in motoru full taş atıyor şu an. Yerde hani biraz önce taşlar vardı ya arkadaşlar. Onlar hep içine girmiş, fırlatıyor taşları. Oğlum pompalı tüfek gibi, saçan gibi sıkıyor ya. Yaklaşmak istemiyorum şu an Enes'e. Pis çocuk. Pis çocuk, uzaklaş benden. Oğlum zift mi dökmüşler, ne yapmışlar anasını s**eyim ya. Lan oğlum ben de atıyorum ya. Takır takır ediyor ya. Çizecek motoru. Tövbe bismillah. Anam gözüme de girdi. Enes'e YouTube'la ilgili bir soru soracağım. Enes.
Baki Motovlog YouTube kanalının kaç tane videosu vardır? İn. O kadar da değil oğlum. Ne yüzü? kırk dokuz da en son.
O zaman bu ellinci video için geldi.
<laughs> Anlamadım ama bozuntuya vermedim. Çaktırmayın. Ne dediğini anlayamadım.
Hep motor yapısı aldı.
Harbi ha, takır takır atıyor ya. Bak şimdi bak şimdi serseriliği gör. Serseriliği gör. Bu kadardı. Çok serseriyiz değil mi? Dur Enes'i bekleyelim. Şu arabayı geçtik, şimdi onun bizi geçmesini isteyeceğim. Şu arabanın sahibi demiştir, madem duracaktın niye beni solladın der. Haksız mı? Değil. Şuradan inelim ya. Şunlar döküyor galiba bak.
A few moments later. Twelve seconds later.
Gel artık. Bir şey alalım, yemek falan. Yemek mi alacağız? Cips falan mı? Bence yemek alalım. Cips, zar cips zararlı.
Kilo alacak ya. Arkadaşlar Baki spor yapıyor.
Cips zararlı aga. Döner mi yiyeceğiz, başka bir şey mi? Bak beni dinlemeden gidip pis.
Bekle kaydıracağım.
Tamam hadi. Biz oy lastiği yaktı be. Bak biz elimizi bırakır serseriyiz deriz. Arabayı sollar aksiyon severiz deriz. Ama bilmezler ki Kurye Enes iki teker kaydırır, serseriliğin namını yazar.
Oğlum ne yaptın? Çalıştın geldin sen ya.
Biz elimizi kaldırırız serseriyiz deriz. Arabayı geçeriz aksiyon yaşarız deriz. Ama bilmezler ki R yirmi beş Yok olmadı dur. Biz elimizi bırakırız serseriyiz deriz. Arabayı geçer aksiyon severiz deriz. Ama bilmezler ki Kurye Enes iki teker kaydırır, serseriliğin namını yazdırır.
Üstüne gittim ya, alta yapışanlar döküldü diye.
Bak biz elimizi bırakır serseriyiz deriz. Arabayı sollar aksiyon severiz deriz. Ama bilmezler ki Kurye Enes iki teker kaydırır, serseriliğin namını yazar.
Oğlum ne yaptın? Çalıştın geldin sen ya.
<laughs> Harbi manyak bu çocuk ya. Dikkat, daralan yol. Anam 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 bandana çözüldü. Dur geliyorum dur. Dur az bekle dur. Bu nasıl çözüldü ya? Bak şimdi Enes'i korkutacağım bak. Korkmadı lan.
Ha?
Korkmanı beklemiştim.
Balatayı arka freni birazcık sıktım.
He. Usta mısın mübarek?
Arka kampana ön disk arkadaşlar. C B S yok bunda. Blueberry'de C B S var ama bunda yok. Bunda ön disk arka kampana.
Bunda da ayak freni var be. Şöyle
Wow.
<laughs> ayağını koyuyorsun duruyor. <laughs> Yalnız Enes'in tepkisi çok güzel değil miydi? Wow.
Wow.
<laughs> Çok acıktım harbi.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın koşmaya gelmez, el kızı basmaya gelmez.
Niye öyle yaptın biliyor musun? Şöyle söyle.
Niye?
Sana eğlence çıksın diye sen onun arkasına bir şey koyarsın. Anladın mı?
Ben de kendim söyledim, erik dalıyı söyledim, oraya koyacağım erik dalıyı.
Ha işte efsane olmaz mı?
Abi adam videonun içinde kurgu koyuyor be.
Baki Motovlog'dan öğrendim.
<laughs>
Tam gidelim ya.
He dönek. Dönek falan hayırdır kardeşim, sen kime dönek diyorsun he? Bak bak şimdi nasıl geçiyor bak. Ben bu çocuğa nasıl yetişeyim şimdi? Bakın şimdi. Ayak freni nedir ve nasıl yapılır? Bak bak bak. Aşağı ayağını koyuyorsun duruyor. Ve bunu bisikletlerde çok yapardık be. Bisikletin freni tutmazdı. Ayağımızla koyardık. Hatta en çok lastiğin arka tarafına bidon sıkıştırırdık. Ederdi. Ah be. Ya eski bisikletçilerden kim kaldı? Kamera kafamı çevirdiğimde omzuma değiyor. Arkaya bakamıyorum. YouTuber'lık zor iş, zor. Aa, ben hiç videolarda söylemiyorum he. Arkadaşlar biz bu arada bin abone olduk. bin aboneye özel bir video çekeceğiz. Daha fırsat olmadı yağmur, kar, kış falan derken. Arkadaşlar bin abone için bugün video çekecektik ama hava koşullarını görüyorsunuz. Şu an Enes'ler nerede? Hepimiz ayrı bir yere saklandık. Ben bir tane sitenin altındayım. Gördüğünüz gibi sırılsıklamım. Yine bin abone videosunu çekemedik. Ulan ya, ulan ya, şu havaya bakar mısınız arkadaşlar? bin abone olduk. Çok teşekkür ediyorum hepinize, yanımda olan ve beni destekleyen herkese. Her videoda like atıp izlemeden yorum yapana ve izlemeden like atana, beni videolarımda beni izleyerek sevenlere ve beni sonuna kadar destekleyen herkese, ailem, dostum ve sizlere, siz de tabii ailem oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bugünlere sizler sayesinde geldik. Bazı insanlar gibi, bazı YouTuber'lar, bazı influencer'lar, bazı ünlüler gibi ben buralara kendi emeklerimle geldim. Tabii öyle ama sizler olmasanız olmazdı demiyorum. Sizlere şükrediyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun dayı? Dön artık. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ufak bir diss atmış gibi oldum ama haddim değil. Neyse, umarım güzel bir güzel bir video oldu ama videoyu kapatıyorum ya. Videoyu kapatıyordum arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu kapatıyordum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Artık bin kişilik bir aileyiz. Şurada bir az bir dıkınalım. Şöyle gölgeye koyalım.
Ha, videonun şu an kırparsın değil mi videoda?
Ne oldu, ne diyeceksin?
Kırparsın değil mi?
Ne diyeceğini var mı?
Tabii geçenki videoyu sildik ya.
He.
Dedim ya ben sana kanka dedim değişik hareketler yapalım iyi güzel bir video. Hani çok güzel diye geçen video.
He.
Ondan dolayı. Bu video güzel olsun yani.
Aynen anladım.
Her video güzel olacak.
Sen varsın, göz kötü olur mu lan?
Ya arkadaşlar bakın öyle yapıyor. <laughs> Burada nerede şey? Nerede cam var burada?
Camide ne yapacağız? Namaz mı kılacağız?
Ha şurada cam vardı. Lavaboya gideceğim ya.
Tamam gidelim. Lastiklerimiz gibi yaptık ya. Evet arkadaşlar, ufak bir şeyle karşınızdayım. Reklam değil, sakın yanlış anlamayın. Şöyle bir lastik parlatıcı, jant parlatıcı, tampon parlatıcı. Burada yazıyor zaten. Bununla bir lastik jantlarımı parlatacağım. Before after şekil şeklinde. Şimdi bunu buldum. Şimdi bunu kullanacağım. Bakalım nasılmış. Bunu size de göstermek istiyorum. Eğer güzel olursa size de tavsiye ederim. Ama dediğim gibi reklam değil. Şimdi hemen geçelim.
Side, put it up in your mind. But did you ever try to puff on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be alright. You, you run, drive, roll your mind. You, you run, drive, roll your
Lastiklerimiz gibi yaptık ya. Dur bir dakika. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Yani görüyor musunuz? Ön lastik, arka lastik. Jantlar falan fenaydı. Gösterdiğim şeyle yaptık. Normalde lastikleri parlatıyormuş. Ben jantlara da sıktım ama jantlar da mis gibi oldu. Asperox'la kapışır.
Yaz yağmur yağıyor ya.
Temmuz'da başlıyormuş ya güneşler.
İnşallah.
İnşallah. Yani inşallah demek de hayırlısı. Yağmur yağmasın diye inşallah demeyin arkadaşlar. Biz de onu tutuyoruz ama demeyin. Sonra yağmura hasret kalırız. Lan oğlum. Anasını satayım. Kaskımın içinde böcek var. Vizörü kapatınca fark ettim. Çıkmıştır inşallah. Sen giderken ben de videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar. Burada da videomuzun sonuna geldik. Lastiklerimizi mis gibi yaptık. Enes'le güzel ge- gezdik, dolaştık. Daha da dolaşacağız ama büyük ihtimalle yeni bir video başlangıç yapacağım ya da video çekmeyeceğim. Birazcık e, videosuz dolaşalım, gezelim diye. Lastiklerimiz mis gibi oldu. Ben şu an görüyorum. Çok güzel gözüküyor buradan. Evet arkadaşlar. Kimse yok değil mi? Rezil olmayalım. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Önceki videoda bunu söylemeyi unutmuşum. Umarım güzel bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye. Çıksana kardeşim videodan. Ben videoyu kapatacağım. Sen hala izliyorsun. Kapat artık ya. Ben de tuvalete gideceğim Enes'le.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi.